Evet arkadaşlar, Alemin Kralı Gırgır Tayfa ile karşınızdayız. İzlenmelerimiz binlere ulaştı ve abonelerimiz de hızla artıyor. İzleyen ve abone olan arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Biz sizlerle birlikte güçlüyüz ve büyüyoruz. Kanala bir güncel kritik yapalım dedik. Ee, kanalla ilgili olarak çok yeni içerikler geldi. Bilginiz olsun. Bu içerikler de sürekli izlenerek artacak.
Ha.
Bugün güzel bir mekanda yine karşınızdayız. Daha çok değişik videolar, konular ve konuklarla karşınızda olacağız.
Hı.
Kanalın ilerleyen günlerinde kanala daha çok değişik içerikler getirerek sizlere iyi hizmet kalitesi sunmayı hedefliyoruz.
Evet. Abi.
Hepiniz kendinize iyi bakın. İleriki yayınlarda görüşmek üzere.
Haydi bakalım. İyi görüş bakalım.